Almanya'nın en büyük Camii Duisburg Merkez Camii ibadete açıldı. Alman medyasının büyük ilgi gösterdiği açılışta farklı dinlerin temsilcileri de buluştu.
Almanya'nın en büyük Camii hizmete girdi. İnşasına 2005 yılında başlanan ve maliyeti yaklaşık 7 milyon euro olan Duisburg Merkez Camii, Diyanet İşleri Başkanı Ali Bardakoğlu ve Kuzey Ren-Vestfalya Başbakanı Jürgen Rüttgers'in de katıldığı bir törenle ibadete açıldı.
Können sich im Schatten des Wunders mal so richtig aussprechen.
Bardakoğlu ve Rüttgers, caminin barış ve dostluk mabedi olacağını vurguladı.
Ich wusste nicht, ob er bleibt.
Cami inşasını başından beri desteklediğini söyleyen Rüttgers, Almanya'nın daha fazla camiye ihtiyaç duyduğunu kaydetti. Eyalet yönetimi ve Avrupa Birliği'nin yaklaşık 3 milyon euro maddi destek verdiği cami, 34 metre yüksekliğindeki minare ve 28 metrelik kubbesiyle Avrupa'nın ikinci büyük cami olma özelliğini taşıyor. 1200 kişinin aynı anda ibadet edebileceği cami, 2800 metrekarelik kullanım alanı, seminer salonları, gençlik lokali, gasilhane ve İslam arşivi bölümüyle sadece bir ibadethane değil, aynı zamanda sosyal bir merkez olarak da hizmet verecek.